Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda bel ve boyun fıtığı neyden olur ve bu fıtıkları ortadan kaldırmak için bitkisel doğal çözüm önerilerini sizlere sunacağız. Evet sevgili canlar, fıtığı oluşmasına sebep olan nedenlerden bir tanesi uzun süre ayakta kalmaktır. Bir diğeri ağır işler yapmaktır. Bir başka nedeni kabızlıktır. Karın içi basıncı arttırdığından kasık fıtığı yaşanabilir. Bir diğer neden ise gebeliktir. Özellikle de kadınlarda gebelikle beraber fıtıkların olma ihtimali yükseliyor. Çünkü gebelik sürecinin son aylarında fıtık oluşabiliyor. Çünkü karın bölgesindeki ağırlık bel fıtığı oluşmasına sebebiyet verebiliyor. Aynı zamanda kilo almak, hızlı şekilde ve kısa sürede kilo almak organ dokularına zarar verdiği için fıtığın en belirgin sebepleri arasında bunlar yer almaktadır. Evet sevgili canlar, şimdi sizlere fıtığı yok etmek için 40 kilit otunun tarifini ve kürünü paylaşacağız. Fıtığı yok eden bitki 40 kilit otunun kürü ve tarifi. Malzemelerimiz 1 yemek kaşığı 40 kilit otu, 1 bardak sıcak su. Bunların kürünün hazırlanışı: 1 bardak sıcak su içinde 1 yemek kaşığı 40 kilit otunu yaklaşık 5 dakika kaynatıyorsunuz. Kaynayan bitkiyi dinlenmeye bırakıyorsunuz. Sıcaklığının geçmesi ve ılımaya başlamasıyla beraber sıcaklığı geçtiğinde bunu uygulamaya geçebilirsiniz. Uygulama: Hazırladığınız 40 kilit suyunu derin bir kaseye süzerek aktarın. Bu esnada bir kişiden yardım alabilirsiniz. Çünkü bu suyun masaj yoluyla sırt bölgesine sürülmesi gerekecektir. Parmakların suya batırılıp enseden bel boşluğuna kadar suyun sürülmesi gerekiyor ve bunun bu şekilde sürülmesini öneriyoruz. 15 defa aynı işlemi uygulamanız gerekiyor. Sıcak bir ortamda kalmanız gerekiyor. Oda sıcaklığında bu tedavi yöntemi denendiğinde daha verimli sonuçlar alınacaktır. Yani bu masajın uygulandığı ve bu kürün uygulandığı anda bulunduğunuz yerin sıcaklığının oda sıcaklığında olmasına dikkat etmeli ve önemsemelisiniz.
Dilerseniz bir gün deneyip bir gün mola verip vücudunuzu ve bedeninizi dinlendirebilirsiniz. Eğer molalı bir düzen oluşturuyorsanız 40 kilit otunu uygulamadığınız günlerde ardıç yağını fıtık bölgelerinize sürmenizi öneriyoruz. Bu durumda bir gün 40 kilit otu, diğer gün ise ardıç yağı kullanabilirsiniz. Düzenli bir şekilde bir ay boyunca bu yöntemi uyguladığınızda Allah'ın izniyle fıtıktan tamamen kurtulmuş olacağınızı göreceksiniz. Rabbim Şafi isminin hürmetine sizlere şifa versin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olabilir ve destekleyebilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.